Her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Sevemez kimse seni. Düşmek yok, ölmek var. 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 Düşmek yok.
Tüm insanların desteğiyle kurtulacak. İnşallah bu verdiğiniz desteği boşa çıkartmayacağız.
İnşallah.
İnşallah, inşallah sizin verdiğiniz bu mesaj bu kulübe gerektiği zaman sahip çıkmayan bize şu anda dost lazım. Bu takım biraz iyi gittikten sonra yanımızda hiç kimse olmasın. Kimseyi istemiyoruz. Biz bize yeteriz. Yani kötü günümüzde bizle olan insanlar bizle olsun. Ondan sonra millet çıkıp kahramanlık yapmasın. Yarın tekrar söylüyorum. Verdiğiniz desteğe çok teşekkür ediyorum. Yarın biz bu grup Her geçen gün bu grubu da çoğaltacağımıza inanıyorum. İnşallah yarın güzel bir başlangıç. Ondan sonra arkası gelir.
İnşallah.
Daha güzel günleri yakalamamız çok yakın. Yarını kayıpsız geçeceğiz. Hep beraber inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ben oyuncularıma güveniyorum.
En büyük arzumuz bu.
Başka hiç kimseye güvenmiyorum. Oyuncularıma, sizlere güveniyorum. İskenderunspor'u seven, turuncu mavili renklere gönül vermiş insanlara güveniyorum. Bu şehir o kadar basit değil. Bir şehir, 350 binlik bir tane şehir, 3. ligde bir takımına sahip çıkamıyorsa yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
10 sefer.
Ha.
Bir sefer değil, 10 sefer yazıklar olsun.
Ben tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İnşallah çocuklar yarın size güzel bir galibiyet hediye eder.
Biz inanıyoruz hocam.
Hep beraber mutluluğu beraber yaşarız.
Biz inanıyoruz. İnandığımız için buradayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sonuna kadar da sizlerleyiz arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Bundan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Beyler Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar.
İyi akşamlar abi.